Bir şey diyeceğim. Ve sen nasıl tavladın Nurten ablayı? Anlat anlat. Ne olur. Ya ne olur anlat oğlum, ne olur ne olur.
Şimdi Yavuzcuğum ayıptır söylemesi, ben yani bu tip işlerden iyi anlarım. Kadın ruhunu da tanırım.
Çok iyi.
O nedenle de yani haliyle yani bir kızı tavlamanın inceliklerini de gayet iyi bilirim. Garson. Gel gel. Al bu notu. Şuradaki kıza. Şu beyaz gazozla birlikte ver, tamam mı? Şuradaki kıza. Şişt, garson. Ay yanlış oldu. Garson o kız değil şu taraf.
Allah! Ne büyük aşkmış o ya.
Oğlum ne gülüyorsun ya? Allah Allah.
Abi nasıl gülmeyeyim Allah'ını seversen ya. Sen ne yapmışsın biliyor musun böyle yanlış tercih yapıp böyle istemediği bölümde okuyan üniversite öğrencisi gibi olmuşsun. Öyle iş mi olur ya?
<laughs> Hakikaten ha biraz öyle oldu ya.
Bak biraz öyle oldu diyor ya.
Sonradan sevdik ama birbirimizi. Herkesin öyle olmuyor mu? Allah Allah.